Haz ve mutluluk. Birileri sanki bu iki kelimeyi kasıtlı olarak karıştırdı gibi. Aslında bu ikisi tamamen farklı şeyler. Çünkü haz kısa ömürlüdür, mutluluksa uzun. Haz bedensel bir deneyimdir, mutluluksa manevi. Haz almakla ilgilidir, mutluluksa vermekle. Haz maddelerle elde edilebilir, mutluluk maddelerle elde edilemez. Haz yalnız deneyimlenir, mutluluk sosyal gruplarla. Hazda aşırıya kaçmak bağımlılığa yol açar ama aşırı mutluluk bağımlılığı diye bir şey yoktur. Ve son olarak en önemlisi, haz dopamindir, mutluluksa serotonin. Serotonini aşağı çeken tek şey vardır. O da dopamindir. Yani ne kadar çok haz peşinde koşarsanız o kadar mutsuz olursunuz. Mutluluk terimini hazla karıştırdılar ve birbiriyle özdeşleştirdiler. Böylece mutluluğu satın alabileceğinize inandırıldınız ve onlar da size şehvetin pompalandığı dizi sektörünü, pahalı görünen ama o ucuz olan eşyalarını, binlerce alışveriş, moda ve yemek reklamını satabildi. Yani hazza dayalı maddelerini. Onlar da tam da bunu istiyordu çünkü. Hayat hiç bitmeyecekmiş gibi. Bir son yok gibi. Bütün zevkleri bıçak gibi kesen ölümü hatırlatmamak gibi.